Edison'un hayatı. bin sekiz yüz kırk yedi yılında doğan Thomas Alva Edison meraklı ve yaratıcı bir çocuktu. on yaşına geldiğinde fizik ve kimya ile ilgilenmeye başladı. Michael Faraday'ın deneylerini tekrarlayarak başlayan bilim hayatına kendi deneyleriyle devam etti. Aynı yıl kendi geliştirdiği oy kayıt makinesinin patentini aldı. Bu başarısının ardından arkadaşı ile birlikte mühendislik şirketi kurdu. Daha sonra kurduğu imalathanede telgraf üretmeye başladı. bin sekiz yüz yetmiş altıda Graham Bell'in geliştirdiği konuşan telgraf üzerinde çalışmaya başladı. Mum ışığından faydalanılan dönemde daha güvenli ve daha uzun süreli ışık verebilen bir lamba tasarlamak için çalışmalara başladı. Çalışmaları meyvesini verdi. yirmi bir Ekim bin sekiz yüz yetmiş dokuzda elektrik ampulünü halka tanıttı.